Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Başkent Kiev'de bu gece sabah saatlerinde çok fazla roket, balistik füze ve drone saldırıları sonrasında şu anda bulunduğum yerden başlamak üzere birçok noktasında maalesef çok fazla tahribat meydana geldi. Birçok insan öldü, yaşamlarını yitirdi. İnsanlar şu anda bulundukları bu bulunduğumuz bu ortamda dışarıda görüyorsunuz insanların yaşam alanlarını e, nasıl bombala, bombalayarak yok, yok ettiler. Sizlere bunları paylaşmak istedim e, kanalımda. Görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bu gece saat gecenin ilk saatlerinde başlayan sabaha kadar süren süreçte çok fazla roket saldırısı oldu. Şu anda ben şeyi göstermek istiyorum. Şuradaki düşen roketlerden bir tanesi. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir parkın içerisinde kocaman bir delik açmış. Bakın göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Kocaman bir delik açmış. Yani buraya düşen roket sonrasında yani etrafındaki birçok binalar şu anda tahribat görmüş durumda. Sabaha kadar şu anda karşı tarafta yangınlar var, devam ediyor. İns-, e, itfaiye ekipleri onları söndürmek için çaba gösteriyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Çok fazla saldırı olduğu için bu gece özellikle çok zor geçti bizim için. Kiev'de yaşayanlar için. Ee, maalesef şu anda yangın devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet görüyorsunuz karşımdaki e, alana düşen roket sonrasında yangın hala söndürülemedi. Yangını söndürmek için çok çaba gösteriyor itfaiye ekipleri, fakat yangının çok büyük olması nedeniyle hala bu yangını bir türlü söndüremediler arkadaşlar. Başkent Kiev'de, Ukrayna'nın başkentinde Kiev'in de birçok noktasına bugün ne yazık ki birçok saldırı düzenlendi ve bu saldırılar sonrasında çok fazla e, yaşam alanı adeta yok oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok büyük bir şekilde yangın devam ediyor. Hala söndüremediler ve etrafındaki birçok binada şu anda çok büyük tahribat görmüş durumda.
Özellikle ilk defa bu gece ee, şu anda ben hiç uyuduğumu da söyleyemem arkadaşlar. Gerçekten şu anda saat işte öğlene geliyor ve ben hiç uyumadım. Ve şu anda da devam ediyor arkadaşlar bu süreç. Arkadaşlar bugün gerçekten e, çok zor bir gündü. Özellikle sabah, geceden itibaren başlayan ve sabah saatlerinin ilk saatlerinde devam eden e, çok büyük saldırılar oldu başkent Kiev'e. E, sosyal gruplarda e, e, okuduğum kadarıyla dört yüz elliden fazla drone ve balistik füze saldırısına e, maruz kalmış Ukrayna ve bunun büyük, büyük bir çoğunluğu da başkent Kiev'e e, yapıldı. Gerçekten e, size videonun en başında gösterdiğim üzere sadece bir bölgesi değil birçok bölgesinde e, benim bugün size gösterdiğim bölgenin dışında birçok daha birçok bölgede Solomenski reyonda, e, Kiev'in merkezi yerlerinde, benim bu videoyu çektiğim yer Darnitsa bölgesiydi. Bu bölgede e, çok fazla e, bina, yaşam alanı şu anda e, tahrip, tahrip edilmiş ve birçok insan, masum insan da hayatlarını kaybetmişti. E, daha birçok insan da belki şu anda hayatlarını kaybetmiştir. Şu anda tam olarak bilinmiyor. Net bir e, şu anda netice yok. Fakat e, yangın birçok yerde devam ediyor. Söndürme çalışmaları devam ediyor. E, şu anda e, öğle saatlerine geldik ama hala yangın devam ediyor ve maalesef e, söndürülemedi birçok yerde. Gerçekten çok fazla şu anda mağdur insan var. Biz de gece boyunca hiç uyumadık. Gerçekten zor bir dönem e, yaşıyoruz. Özellikle dünyamızda hem İsrail-İran savaşı hem e, buradaki Ukrayna-Rusya savaşı olsun. E, dünyanın e, dengesiyle oynayan bazı kendini bilmez e, devletin başındaki insanların yüzünden birçok masum insanlar hayatlarını kaybetmeye devam ediyorlar. E, gerçekten çok zor. E, yani her geçen gün daha da zorlaşıyor. E, Ukrayna'da yaşayabilmek, tutunabilmek, bir şeylere başarabilmek, elimizden geldiğince burada tutunmaya, e, yaşamaya gayret gösteriyoruz. Fakat savaşın bu kötü etkileri ne yazık ki bizim burada yaşamamızı engelliyor arkadaşlar. E, gerçekten e, çok zor. Ben elimden geldiğince sizlere buradaki e, olaylarla ilgili haberler ve bilgiler vermeye devam edeceğim. Gerektiğinde de videolar paylaşmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.